Az önceki kağıtta anlattım ama genel hatlarıyla buraya karo sıfır, sinek bir, kupa iki, karo üç dedim. İki boyutlu yapacağız. Ee, adam beğenmezse de dört kart birden değişecek sanırım. Çünkü true while kullanmak zorundayım. Orada onu belli ediyor. Belki de tek tek alınacaktır. İkisini de yapacağım. Hangisi olduğunu bilmiyorum. Oyunu da bilmiyorum. Burada random metodu tanımladım ki random metoduyla e, kartları rastgele karacağız. E, içeriğine rastgele girmeyeceğiz. Çünkü içeriğinde bir array olacak. Mesela bu karttan on dört tane mi vardı? on dört tane, on dört tane, on dört tane olacak. Biz mesela sıfırın üçünü rastgele seçeceğiz. birin ikisini rastgele seçeceğiz. O sayıları yapacağız. Onun için de çok basit. Mesela sallıyorum. sıfırla bir, iki, üç, dört tane var. Shift tab yapalım. E, range'de dahil mi? Tamam, ikisi de dahil diyor. O zaman sıfır dahil, e, üç dahil. Böyle bir şey yapacağız. A yapacağız. Bu ne olacak? Bizim karo mu, sinek mi, kupa mı olduğunu belirleyeceğiz. Sonra bunun dışında yapacağız işte. Bu da sıfır kartta yok. A var. Neyse bir yazalım. Orada bir şey deme. on dört tane mi? Böyle yapacağız. Sonra işte neydi onun adı? Print A'nın B'lisi falan yapacağız. Buradan bize şey kart yazacağız destenin. İki boyutlu desteği yapacağız. İşte bu metot sayesinde ikinin dörtlüsü, işte karo on sekiz gibi kartlar rastgele insanlara dağıtılacak. Ben bunların hepsini yapayım. Yaptıktan sonra çok daha iyi anlatacağım. Görüşürüz. Merhaba, çoğunu bitirdim. Sadece son kısımlar kaldı. Öncelikle şunu söyleyeyim. Python'da tam bir C'deki gibi array yapısı olmadığı için list yapısı var. Ee, kullanması daha kolay kabul ediyorum. Ama C'de biz e, iki boyutlu matrisleri çok daha kolay gösterebiliyoruz. Burada dictionary de kullanabilirdim, karo as gibi, ama key value'nun kendine deyince key value birbirine bağlantılı. Karı koca eş gibi düşünüyorum. O yüzden kullanmak istemedim. NumPy'da kullanmak yasaktı. O yüzden bunları kullanıyorum. Burada işte player count dedim. Ee, kaç kişi oynayacak? dört kişi, oyunda kurallarına yazıyor. Bu işte kral, karo falan onlar. Kart sayısı on dört olacak. birden on dört. Yani e, maçadan işte on dört tane olacak. İşte S'den on dört tane, K'den on dört tane. Ne olduğunu bilmiyorum. Karo'dan on dört tane olacak. Karta da bir yazdırdım. Evet. E, listemiz çalışıyor öğrencimiz. List yazmayınca çalışmıyor. İç içe for döngüsü yaptım. Nedeni de şu. Dedim ki bizde dört çeşit var. dört çeşidin içinde de kart. Yani açıkçası hepsine bir, iki, dört, beş. Yani dört tane şundan yaz dedim. Hepsinden on üç tane kartımız olsun dedim. Kart. E, dokuzuncu kartı çekersek üçün ikilisi diyor. üç dediğimiz bizim label encoding yaparsak karoymuş. Karo neredeyiz? Karo ikiyi çıkarttık. Sonra buradan elli iki tane kartımız var bu arada. İstenen de o. Normalde yetmiş iki yok pardon. kırk iki diyelim. Ee, bir dakika bir dakika bir dakika. on iki diyelim. ikinin altısı diyor. ikimiz neymiş? Kupaymış. Kupanın altılı kupa elimizde var. Eğer on ikinci kartı birine verseydik altılı kupa vermiş olacaktık. Sonra ben şöyle bir şey Ee, kartları dağıtırken karmak yerine gerçek hayattaki gibi kartları önce karalım. Zaten böyle bir e, metodumuz var random metodunda, random metodu kütüphanesinin içinde. Önce karalım. Ondan sonra biz normal insanlara bir, iki, üç, dört diye verelim. Zaten karılmış kart. Bir sıkıntı olmayacak. Burada kardım. Burada stack diye yazmama gerek yoktu. Gene de ben yazdım. Önemli değil. Yani e, karılmış stack olduğu belli olsun diye, biraz daha temiz olması açısından. Bakın burada karılım. Mesela bunu ilk beş birinci oyuncu alsa, işte sallıyorum, neydi bu iki ya? Çok oyunu bilmiyorum. Kupa. İşte kupa yedi, kupa bir. İşte ne bu? E, maça dokuz, bilmem ne beş. Bunu birinci oyuncuya gidecek. Bakın hiçbiri aynı değil. Zaten aynı olamaz. İç içe for döngüsü yukarıda yaptığımızda mesela bir, iki, üç, dört ilk tur on dört kere tekrar ediyor. Şunu göstereyim. Nerede o? Bunun alt alta üç, dört, dört tane olduğunu düşünün. Tekrar etme ihtimali yok. Siz anladınız şu an. Burada oyuncuları tanımladım. Şu player names işe yaramayabilir. Şu an daha yarısını, yüzde sekseni bitti diyebilirim. Player bir, player iki, player üç e, dizi olarak oluşturdum. List yani. Python'da biraz listle dizinin farkını inanılmaz. Ben fark edemedim. E, sonra random card dedim. Bu random card'ı şu için yüzden söyledim. sıfır ile elli iki arasında bir sayı tutması lazım. Çünkü bana e, mesela maça yirmiyi gösteremez. Maça on dörtten fazlasını gösterememesi lazım. elli iki yaptım. Buradan mesela random otuz sekiz elli ikiden küçük rastgele bir sayı çevirecek bana. Bunun da nedeni şu. Az önce yukarıda gösterdiğim, nerede bu? Mesela stack on iki ya. elli üç yazınca patlıyor ya. İşte onu geçmesin diye. Mesela kaç verdi burada bana? Random kartı sıfır verdi şansımda. Bir daha basalım, dokuz. Burada değişiyor. Şunu gösteriyor. Ha, üçün ikilisini ben ilk oyuncuya vereceğim. İkinci oyuncuya vereceğim. Bunu karıyor. Ondan sonra burada e, şunu bir alta alırsak daha mantıklı görünür. E, burada kartları oyunculara dağıtan fonksiyonu yazdım. Şöyle bir kart olsun. Deal kart, yani kartları dağıt anlamında. Bir oyuncuya dağıtacak, bir de shuffle stack yazdım. Nedeni şu. E, şey diyor. İşte elli iki kart var. elli iki kartı işte sekiz kere dört otuz iki kişiye dağıt. Geri kalan yirmi kart da masanın ortasında duracak. Gerçek oyundaki gibi. Böyle yapmam için shuffle stack gerçekten de stack olması lazım. E, stack'i bilmiyorsanız yığın gibi düşünebilirsiniz. Normal kitapları üst üste koyduğumuzu düşünün. Yani o kitabı oradan aldıysam gerçekten de alıp pop etmem lazım. Pop edersem de o e, kitabı oradan çıkarttım, kullanmak üzere aldım ve orada hala bulunmuyor. Bunu anlatıyoruz. O yüzden e, shuffle stack yazdım. Zaten vardı. Dedim ki sekiz kere sekiz tane kart alacağız. İşte e, içeri players bir mi, players iki mi, players üç mü girdi. Ona bakıyoruz. Diyoruz ki players içi boş şu an. Sıfır kartı var arkadaşlar. İçine diyoruz shuffle stack'ten, yani elimizdeki o karılmış karttan rastgele bir sayı ver. Mesela dokuz. Yani diyor ki, diyoruz ki player biri yapmıştım ben burada, göstereyim. Player bir için çalışsaydı bu kod, içine girseydi dokuz numaralı kart, dokuz numaralı kartta üçün ikilisi, üçün ikilisi de karo iki. Birinci öğrenciye, birinci oyuncuya karo Verecekti. Yani dokuz verecekti, ikiyi verecekti, böyle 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 hepsini verecekti. İyi, tamam. Bizden bir de şunu istiyor. Kartı kardıktan sonra karıyor, her şey bitiyor. Biter bitmez de mesela o birinci oyuncunun hangi kartları aldığını görebilelim. Print olarak gösterelim. Bunu istiyor. Kusura bakmayın, gözüm e, iltihap kaptı. Çok gözümü kapatıyorum. E, bunu yapmak için de kendi içine e, fonksiyonun içine tekrar fonksiyon yazdım. Çok daha temiz görünüyor. Bu fonksiyon nereye gidiyor? Buraya gidiyor. Diyor ki players, büyük players. Büyük players ise hello de. Şu an ben o kodu çalıştırmak için yaptım. Şu an burada bunu çalışıyor. Şöyle göstereyim. Ee, buradaki pop'ı kapatmak zorunda kaldım. Öyle video gösteriyorum. Çünkü iki kere denedikten sonra şöyle düşünün. otuz iki kartı kullandım. Ben deniyorum sürekli kodları. Şimdi elli ikiden fazla kart biterse kartın bitti diye sürekli list of index hatası verecek. Yani bound of e, sınırın dışına çıktın elimizde olmayan kartların. O yüzden o yüzden onları kapattım. Kodu çalıştırıyorum. Evet, buralar aynı çalışması lazım. Burada rastgele dedik. üçün ikisi sıfırın onlusu oldu mesela bu. Shuffle'ladım. Basalım. Şu an shuffle'lanacak, değişecek. Evet, değişti. Şu an kartlarımız değişti. Şimdi oyuncularımızı tanıyalım. İçi boş. Random kartı seçelim. Bunu yazmasak da olur şunu. Ben bunu biz görelim diye yazıyorum. Yoksa şu an değişiyor ama daha güzel görünüyor. Daha insanlar anlayabiliyor. Sonra kartı çalıştıralım mı? Hayır. Önce bunu çalıştıralım ki iç döngüye girmesi lazım. Bu çalışsın. Şimdi deal card player bir. Player bir ise ismi Murat olsun. Hello olmasın. Yani daha insanların anlayabileceği şekilde. Basalım. Ne diyecek? Merak ettim. Bakalım. Hello dedi. Neden Murat demedi? Ha, kodu ters mi çalıştırdı? Ha, Murat dedi. Tamam. Kod çalışıyor. Bir sıkıntı yok. Ben bunu şu an düşüncem şu. Bundan sonra bir adım daha var. Orada hemen göstereceğim. Çok kısa. Elif işte players eşit eşitse players iki. Burada belki kodum çok temiz değil. Kesinlikle dört kişi oynayacaksın. Kesinlikle isimleri önceden belirle. O yüzden böyle yazabilmemin bir problemi Murat olsun. İkinci ismi de ne olsun? Ferhat. Başka bir insan. Şimdi girdik. Player üç olsun. Ne diyecek bana? Böyle bir oyuncu yok. Özür dilerim. Players iki. Player iki. Şimdi ne diyeceksin? Tamam. Şimdi olayı anlatıyorum. Kodu çalıştırdım. Bir şey demedi. Neden bir şey demedi? Çünkü Players üçü tanımlamadık. Ee, player bir diyelim. Player bile Murat'a gitti. Ee, ikinci kişiye gönderelim. Ferhat'a gitti. Çok güzel. Hatta burada e, şöyle de yapabiliriz. Murat ve bir tane de print atarız. Neydi? Versek içindeki kodları gösterir mi? E, elimizdeki verilere bakalım. Evet, gösterir. Ama burada çok fazla veri var. Nedenine sürekli denedim ve pop yapmadım. Bakalım bizde olması Geldim. Az önce kod çalışmayınca çok garipsedim. Ee, tek olay şu. Burada benim e, yorum satırım vardı. E, sürekli bozulmasın diye. Pop yapmazsak az önce anlattığım gibi kitapları üst üste koyuyoruz. Stack yapısı. Ee, şöyle yaptı az önce. Buradaki kitabı seçti. Aşağıya yazdırdı. Ondan sonra tekrar en üsttekini seçti. Gene aynısını yazdırdı. Bizim amacımız pop yazarak zaten bunu çıkartmak. Ondan sonraki geleni almak. Ondan sonraki geleni almak. Mesela bir kuyruktan tersten düşünebilirsek. Bir kuyrukta bir insan gişeden bir e, almak istediği şeyi aldıktan alırsa sonsuza kadar o kişi de olur. Bende de aynı şekilde öyle çalıştı. Bakın kodları tekrar anlatmaya gerek yok. Çalıştırıyorum. Sadece pop ekledik. Bakın şimdi rastgele bir dokuz. Az önce bir dokuzdan sonra gene bir dokuz, bir dokuz, bir dokuz devam ediyor. Çünkü en üsttekini almaya devam ediyordu. Onları çıkarttık. Unique olduğunu kesinlikle garantiledik. Tekrardan yazdırıyorum. Bakın bizim istediğimiz oldu. Ne oldu? Sorumuzda şunu diyordu. Ee, player biri girdiğimiz an rastgele kartlar dağıt. Bakalım. Evet. Rastgele kartlar dağıttık mı? Evet, dağıttık. Player bir artık bu. Bakalım. Aynı mı? Hayır, değil. Ve daha yapalım. Deal card diyelim. Player iki yapalım. Bakın Ferhat yazdırdı. Şurada da şöyle gösterebilirim. Onun açacağım. Bakın. Play, bu Murat'ın altındaki veriyle bu veri hiçbir zaman aynı olmayacak. Demek ki kodumuz çalıştı. Sadece şu an tabii pop'ı fazla yapmış olabiliriz. Şu an sadece şuna bakmamız lazım. Len diyelim. Elimizde shuffled card. Karılmış tüm kartlar. elli iki karttan kaç tane kaldı? Gene tekrardan çalıştırayım. Bir kere çalışması lazım. Fazla çalıştırmayayım. Deal card player bir, player iki, bir tane daha alalım. Player üç, bir tane daha alalım. Player dört. Tamam. Şimdi len diyelim. yirmi bekliyorum. yirmi. Kodumuz çalıştı. Şu an kodun yüzde doksanı bitti. Eğer finalde ekstra zor bir şey olursa veya verdim. Bakıyorum yerde yirmi tane kart kalması lazım. Evet, yirmi tane kart kalmış. Demek ki doğru dağıtmışız arkadaşlarımıza. Şimdi bizim amacımız en sonda bir insan bulacağız. İnsan elindeki sekiz kartı beğenmemiş. Ee, masadan kartları alması lazım. Nasıl alacak? dört tane kartı değiştirebilir masadan. dört tanesini koyacak. dört tanesini alacak. Bunun için önce e, alması lazım. Fazla baştakini bırakması lazım. Nasıl yaptım onu göstereyim. Yukarıda yaptığımın aynısını yaptım. Bunu dört kez tekrar edecek. Çünkü soruda dört tane kartı değiştirebildiğimizden bahsetti. Burada gene elimizdeki kart sayısı kadar seçebileceğimizden bahsettik. Random nokta com işte random nokta random'in yirmi tane olduğunu anlattım. Burada böyle olduğunu anlattım. Burada players'ın yani birinci oyuncunun, beğenmeyen kişinin elinde sekiz tane kart varken e, buradan random karttan dört kere çalışacak bu kodu, unutmayın. sekiz artı bir artı bir artı on iki tane elinde kart oldu.
Olarak elinde ilk önce on iki tane kart olacak. O oldu. Ve soruda şunu söylüyor. Sadece beğendiği zaman kartların karılması dursun. Yani burada while true döngüsü meydana geliyor. Şunu diyor. Ben kartlardan memnun kalırsam hareketi sona erdireceğim. Bunun dışında sürekli kart hareket etsin diyor. Bunun dışında hiçbir şey yapmadım. Tamamen kod aynı. Sadece while true yaptım. Burada benden tam isteneni yüzde yüz anlamadım. Yalan olmasın. Burada da böyle açık anlattım. Eğer e, integer ile nasıl demeyeyim, input'la durdurmak istiyorsak eksi bir yazdığımızda durabilir. Ama bunu istediklerini pek zannetmiyorum. Soruda öyle değildi. İstediği zaman gelir buraya, duracağını söyler, durur break komutuyla. Ondan sonra burada bakabiliriz. Yeni kartlarımız üç yedi sıfır dört. Önceki kartlarımıza da baktığımızda mesela kim için yapmışız biz bunu? Player bir için yapmışız. üç yedi diyor. sıfır dört diyor. sıfır on iki diyor. Biz bakalım neyimiz var. Bakın farklı. Olay bu. Burada dikkatinizi çeken bir şey var mı? Bakın burada sıfır on iki, burada da sıfır on iki var. Ne olmuş? İçinde bazıları sirküle olmuş ama hepsi sirküle olmamış. Neden? sekize dört, dörde dört kayıyor. Ve zaten masada da yirmi tane kartımız vardı. Neyse, bu videoda gereksiz fazla uzun anlattığımı düşünüyorum. Sıkıcı olduysa kusura bakmayın. Herkese iyi eğlenceler.